Değerli arkadaşlar, konuştuklarımızdan sorumlu olduğumuz gibi yazdıklarımızdan da sorumluyuz. Neticede yazmamız da konuşmamız demektir. Düşüncelerimizi ifade etmemiz demektir. O görüşe katıldığımızı beyan etmemiz demektir. Ve insan sorumlu bir varlıktır. Dolayısıyla konuştuğu her sözün muhakkak hesabını verecektir. Allah katında o bu konuda hesaba çekilecektir. Dolayısıyla yorumlar konusunda da sorumluyuz. Şimdi sosyal medyada insanlar yorumlar yapıyorlar. E şimdi yapmış olduğumuz o yorumda bir günah, çirkinlik, haram, iftira, yalan, küfür, buna benzer şeyler varsa bu günahtır. Bu konuda sorumluyuz. Allah bizi hesaba çekecek ve bu yaptıklarımızdan dolayı da hesaba çekecektir. E şimdi sosyal medyada baktığımız zaman bir sürü yorumlar yapılıyor. E videoların altlarında yorumlar var, Facebook'larda yorumlar var, WhatsApp'ta yorumlar var, resimlerin altında yorumlar var, haberlerin altında yorumlar var. Yorum, yorum, yorum. Yani hani eskiden ağzı olan konuşuyor derler ya, şimdi artık cep telefonundan, bilgisayardan, tabletten hemen artık klavyeye giriyor kişi, başlıyor yoruma. Başlıyor yorum yapmaya, yorum döşeniyor. Ve bu yaptığımız tüm yorumlardan sorumluyuz. Yani bazı öyle bir yorumlar görüyor ki insan insanlığından utanıyor. İnsan ne yazdığına dikkat etmeli. İnsan ne yazdığını bilmeli. Çünkü ahirette Allah bütün bu yaptıklarımızdan bizi hesaba çekecek. İftira atmak, yalan söylemek, çirkinliği yaymak, çirkin olan şeyler konusunu övmek vesaire falan bütün bu yorumlardan sorumluyuz. Ama iyi şeyleri, güzel şeyleri, Allah'ın razı olduğu şeyleri yorumlarımıza yazdığımız zaman, insanlığa faydalı olan, İslam'a faydalı olan şeyleri yazdığımız zaman bu konuda da sevaba gireriz. Dolayısıyla konuştuklarımızdan sorumlu olduğumuz gibi sosyal medyada da, sanal dünyada da yorumlarımızdan da sorumluyuz.